Evet değerli yatırımcılar, merhabalar, ben Soner Kaya. Bu ikinci videoda size Pro işlemciyi tanıtacağım. Otomatik bir işlemci bu. Yine bunda özel bir linkle girecek değerli yatırımcılar, bunu tercih eden yatırımcılar ve girdikleri zaman kendi hesaplarına direkt giriş olacak bu şekilde. Burada bot statüsünü açacaklar ki burada bütün değişimleri rahatlıkla görebilmek için ve burada tavsiye modunu da açacaklar aynı zamanda ve kendi seçimlerini buradan yapabilecekler miktarla ilgili. Şöyle ortalarda bir 500'lük miktar seçebilecekler örneğin ve zamanlama vadede de balans dedikleri zaman eşit miktarda kısa ve uzun vadeli işlemler açılabilir veya kısa dedikleri zaman sadece kısa işlemleri tercih edecektir robot ya da uzun dedikleri zaman uzun vadeleri tercih edecektir robot. Ben balansta tutuyorum ve %68 iyi bir orandır. Bunu bu şekilde açık bıraktığı zaman yatırımcılarımız sistem otomatik olarak, tabi sürekli değil, uygun bir işlem yakaladığı zaman robot onu otomatik olarak açacaktır değerli yatırımcılar. Bu sistemin ismi de Pro Trade sistemi, otomatik Pro Trade sistemi. Bu da F-Trade'in bir hizmeti olacak sizlere değerli yatırımcılar.